Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Herkese güzel bir günden selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Umarım iyisinizdir. Biz bugün geç uyandık, güne geç başladık. Çünkü dün çocuklarla birlikte çarşıdaydık ve çok yorucu geçti. Ondan dolayı eve gelince bir takım işlerim vardı. Onları halletmek zorunda kaldım. Biraz geç uyuyunca geç uyanmak zorunda kaldık. Uyandım, kahvaltımızı yaptık. Çocuklarımın banyosunu yaptırdım. Biz iki günlüğüne şehir dışına çıkmayı düşünüyoruz. Çocukları denize götüreceğiz. Ondan dolayı bugün valiz hazırlayacağım. Bildiğiniz gibi benim de kayma var. Ondan dolayı bugün kontrolüm var. Randevuyu ancak bugüne bulabildim. Ee, biraz sonra da hastaneye gideceğim. Gitmeden önce de kemikli etim vardı. yedi yüz elli gram kadar. Onu düdüklü tencerede pişiriyorum. Hastane dönüşünde en azından etim pişmiş olsun istiyorum. Ya haşlama yapacağım ya da sote, ikisinden birini yapmayı düşünüyorum. Daha karar veremedim. Bugün çok yoğun bir gün olacak benim için. Çünkü hem hastane işi var, hem de bu şekilde biberlerimi göstermek istiyorum sizlere bugün. Bunlardan turşu kurmayı düşünüyorum. Çünkü iki gün evde olmayacağımız için araya gitsin istemiyorum. Bunlar da eşimin marketten aldığı biberlerin tohumlarından elde ettiği biberler. De aynı biberin bu şekilde kırmızı rengi var. Bunlar çok lezzetli. Hemen burada da süs biberlerimiz var. Şöyle göstermek istiyorum. Burada da var. Bunlardan turşu kuracağım. İki gün evde olmayacağımız için büyük ihtimalle bunlar biraz kuruyacak. Yatak odamın penceresinde de iki adet biber saksımız var. Ben onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde bildiğiniz gibi ben biraz rahatsızdım ve hiç vaktim olmadı bunları toplamaya. Kırmızı olması daha çok hoşuma gitti. Şu arka daldakileri toplamayacağım. Onların kurumasını istiyorum. Kışın kullanmak için. Hastane dönüşünde hem valiz hazırlayacağım hem de turşu kuracağım. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Ben biraz sonra oğlumu uyutacağım. Kayınvalidem sağ olsun çocukların yanında kalacak. O da az önce geldi. Etimin pişmesini bekliyorum. Piştikten sonra altını kapatıp oğlumu uyutacağım. Daha sonra da hastaneye gideceğim. Arkadaşlar o kadar çok zihinsel olarak ve bedensel olarak yorgunum ki tencerenin altını açık unutup o şekilde aşağıya indim. İndikten sonra aklıma geldi. İyi ki de gelmiş. Kayınvalidemi aradım. Hemen ocağın altını kapattılar. Allah muhafaza. Eğer unutmuş olsaydık çok kötü şeyler olabilirdi. Bazen oluyor bende öyle. Unutuyorum. O kadar bekledim. Özellikle tencerenin altını kapatıp o şekilde gitmeyi düşünüyordum ve kapatmadan aşağıya indim. Allah'tan sonradan aklıma geldi.
Evet, ben şimdi dolmuş durağına doğru yürüyorum. Bugün benim kontrolüm var. Bakalım doktor ne diyecek. İlaçlarım bittiği için yavaş yavaş tekrar ağrılarım şiddetlenmeye başladı. Evet, dolmuşu da kaçırdık bu arada. Artık biraz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, şu an beş altı dakika oldu. Dolmuş durağındayım ve dolmuşlar geçmiyor. Az önceki dolmuşu da kaçırdık. Hava da çok sıcak. Bizim burası şu an cayır cayır yanıyor. Umarım randevu saatimi kaçırmam. Evet, çok uzaklarda dolmuş göründü. Yarım dakika sonra burada olur büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, ben muayene oldum. Hastaneden çıkıyorum. Dolmuş durağına doğru gideceğim. Ee, doktor tekrardan kortizon iğne vermek istedi ama ben istemedim. Ağrın çok olduğunda yaparsın dedi. Çünkü kortizonun yan etkilerini çok kötü bir şekilde yaşıyorum. Ee, ilaç yazdı tekrardan. Egzersiz verdi. Dolmuştan indim. Şimdi eve doğru yürüyorum. Ama eve uğramadan önce markete uğramam lazım. Fırından ekmek almam lazım. Bu şekilde hastane işi de aradan çıktı. Marketten sonra eve geçeceğim. Dün çocuklarla birlikte çarşıya alışverişe çıkmıştık. Aldığımız eşyaları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Valizimizi hazırlayacağız. Ardından yemek hazırlayacağım. Bakalım yetiştirebilecek miyim hepsini. Evet, bu arada korseden de kurtuluyorum. Sadece uzun mesafeli yürüyüşlerde takmamı önerdi. Çamaşır asarken, evi süpürürken, bu işleri yaparken korse takmamı söyledi. Aksine eğer sürekli gün boyunca kalırsa kas erimesi olur dedi. Korseyi bırakacağım için çok mutluyum çünkü aşırı derecede terletiyor. Çok sıcak, hava da çok sıcak. Beni çok rahatsız ediyordu. Bu şekilde sokağımıza geldik. Bu da bizim apartmanın önündeki limon ağacı. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle yakından da limonlarını göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel. Kayınvalidemi aradım. Kızımla birlikte markete gideceğiz. Evet, biz kızımla BİM'e geldik. Bu şekilde BİM'e giriyoruz.
Terlik bakmaya geldim ben. Şu terlikler çok güzelmiş. Evet. Burada da bu şekilde farklı modeli var. Evet, S M markasının terliği. Şöyle alt kısmında göstermek istiyorum. Bunlar kırk beş T L. Aslında ben kapalı terlik istiyorum. Burada yok. Evet, biz şöyle diğer ürünlere bakalım. Kırtasiye ürünleri var. Studi markasının kareli not defteri var. Bu şekilde modellerini göstermek istiyorum sizlere. Evet. Evet, bunlar çok güzel. Bu şekilde yedi lira yetmiş beş kuruş. Da Studi markasının on üç bölmeli evrak dosyası var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Pembe renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde turuncu rengi var. Ve son olarak da mavi rengi var. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Aynı markanın müzik defteri var. Bu şekilde otuz yaprak oluyor. Şöyle içeriğini de göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da dokuz lira elli kuruş. Burada da Studi markasının taşlı, çiçekli, versatil kalemi var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere çeşitlerini. Evet, bunlar çok güzel, çok şık duruyor. Evet. Bu şekilde bunların fiyatları da dokuz lira yetmiş beş kuruş. Studi markasının inek figürlü tükenmez kalemi var. Bunun fiyatı da yirmi dört lira elli kuruş. Burada da dinozorlu kalemlik var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da otuz iki lira elli kuruş. Studi markasının sulu kapak defteri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bunların fiyatları da elli dört lira elli kuruş. Evet, burada da Faber-Castell markasının pastel boyası var. on sekizli oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da elli dört lira elli kuruş. Burada da Studi markasının tekli fosforlu kalemleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Sarı, pembe, yeşil ve turuncu renkleri mevcut. Bunların fiyatları da beş lira yetmiş beş kuruş. Burada Studi markasının peluş kapaklı defteri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bunların fiyatları da elli dokuz T L. Evet, yine burada Studi markasının pomponlu kalem kutusu var. Bunlar çok şirin. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Pembe renk, bir de aynı ürünün bu şekilde mor rengi var. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Burada Studi markasının figürlü silgi ve kalem tıraşı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel. Çok şirin duruyor. Şöyle renklerini de göstermek istiyorum. Bunların adet fiyatı da on dokuz lira elli kuruş. Adel markasının lisanslı kalem kutusu var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Şöyle daha yakından. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş.
Studi markasının A dört spiralli kareli defteri var. Bu şekilde içeriğini göstermek istiyorum sizlere. Bunlar doksan altı yaprak oluyor. Bunların fiyatları da on dört lira elli kuruş. Burada da North Pacific markasının çantaları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar harfli çanta oluyor. Şöyle arka kısmında göstermek istiyorum. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz T L. Da North Pacific markasının yetişkin çantası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde de arka kısmını göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz T L. Burada North Pacific markasının sırt çantaları var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel. Evet, bu şekilde bunların desenleri ve renkleri çok güzel. Ve son olarak da bu modeli var. Bunların fiyatları da yüz yirmi dokuz T L, bilginiz olsun. Studi markasının makaron fosforlu kalemi var. Altı renk oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Studi markasının bu şekilde makasları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Yeşil renk, bir de aynı ürünün bu şekilde sarı rengi var. Bunların fiyatları da dokuz lira yetmiş beş kuruş. Burada da Studi markasının çelik mataraları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şirin. Bu şekilde. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı modeli var. Bunlar beş yüz milim hacminde oluyor. Bunların fiyatları da seksen dokuz T L. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. BİM'e kırtasiye ürünleri gelmişti. Kızımla birlikte gittik. Eksiklerini tamamladık. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet. Bu şekilde Studi markasının resim defteri vardı. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar yirmi beş yaprak oluyor. Bir adet bundan aldık. Evet, bu şekilde de yapışkanlı not kağıdı seti vardı. Bir adet de bundan aldık. Bir adet de not defteri aldı kızım kendine. Bakalım başka neler almışız. Bu şekilde de bir adet yazı silici aldı. Evet, yine burada Studi markasının defterleri var. Evet, bu şekilde kaktüs desenli. Kızım kaktüsleri çok seviyor. Hatta kaktüs ve sukulent koleksiyonu var. Ve Ve son olarak da bu şekilde yedi adet defter aldı. Bir adet not defteri aldı. Bir adet de resim defteri. Evet, yine burada Studi markasının çift taraflı keçeli kalemi var. Bu şekilde bunun on ikilisi vardı. Tek taraflı olduğu için onu istemedi. Bu daha kullanışlı dedi. Evet, bunun fiyatı daha uygun. Evet, yine burada bu şekilde not defteri var. Evet, bunu da oğlum için aldım ben. Pastel boyalı kalemleri çok azdı. Bazıları da kırılmıştı. Artık bol bol etkinlik yapacağız oğlumla. Ve son olarak da Studi markasının bu şekilde tahta kalemini aldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu ürünler ve bir adet de Uludağ limonata aldık. Bir adet de fosforlu kalem aldık. Şöyle fişimi de göstermek istiyorum sizlere. Fişimizin tutarı iki yüz seksen dört lira elli kuruş. Evet, her şey ateş pahası. Çok pahalı. Evet, canı sağ olsun, daha da alınacak ama her şey çok pahalandı artık. Ben bunları hemen kaldırıyorum. Evet, dün de alışverişe çıkmıştık çocuklarla. Şöyle göstermek istiyorum neler aldığımızı. Evet, bu şekilde kızım için bir terlik aldık. Bunu L C'den almıştık. Kızımın terliğe ihtiyacı vardı. Evet, şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bu şekilde seksen T L. Evet, oğlumun da şorta ihtiyacı vardı. L C'de bu şekilde şort takım vardı. Bunlar yanılmıyorsam lisanslı oluyor. Kral Şakir. Evet, bu şekilde ikili takım. Şöyle fiyatını da göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı yüz yirmi T L'ye düşmüş. Evet, bir takım bundan aldık. Burada da bu şekilde yine lisanslı Kral Şakir takımı var. Bunlar ikili oluyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bunun fiyatını da göstermek istiyorum sizlere. Bunun da ilk fiyatı yüz kırk liraymış. yüz yirmi T L'ye düşmüş. Daha sonra yüz on T L'den yüz T L'ye düşmüş. Evet, bir de bu şekilde bu takımı aldık.
Evet, kızım için de şort üstü tişört aldık. Bunlar tunik diye geçiyor. Bakalım bunun fiyatı ne kadarmış. Evet. Bunun da ilk fiyatı seksen T L'ymiş. Daha sonra altmış beş T L'ye düşmüş. Evet, bunun en son fiyatı da elli beş lira kırk dokuz kuruşmuş. Daha sonra da kırk dokuz lira doksan dokuz kuruşa düşmüş. elli T L'ye düşmüş. Bu da çok şirin ve çok şık. Hemen altına da böyle bir şort kombinledik. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunun fiyatını da göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da kırk T L'ye düşmüş. Evet, bu şekilde. Ben de bir adet kimono aldım. Ee, yalnız bunun lacivert rengi vardı. Çok güzeldi. Çok beğenmiştim onu. Ama, e, bedenleri kalmamıştı. Bunların normal fiyatı yüz otuz T L'ydi. Son bir adet kaldığı için fiyatı yetmiş T L'ye düşmüş. Ben bu şekilde de bir adet body aldım ben. Bunun fiyatı da bu şekilde yirmi T L'ydi. Evet, bir adet de şort aldım. Kotların kumaşları biraz sert olduğu için, havalarda sıcak olduğu için penyeyi tercih ettim. Şu yeşilden almayı düşünüyordum. Son anda pembe almaya karar verdim. Bu şekilde de duruşunu göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde kombin yaptım. Ben şimdi hemen bunları elde yıkama programında yarım saat yıkayacağım. Kuruduktan sonra valizimizi hazırlayacağız. Ben bu arada bunları makineye attıktan sonra hemen mutfağa geçip yemeğimi hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, yedi yüz elli grama yakın kemikli etim vardı. Ben onu düdüklüde pişirdim. Daha sonra bir parça da kuyruk yağı vardı. Bunları kemiklerinden ayırdım. Evet, bu şekilde ben saç tavası yapacağım. Evet, sote mi haşlama mı diye karar verememiştim ama, e, saç tava yapacağım. Eğer yapmış olsaydım içerisine soğan ve sarımsak da kullanacaktım. Saç tava et, domates ve biberden yapılıyor. Evet, bu şekilde. Ben çok az bir sıvı yağ kullanacağım, göz kararı. Etlerimi tam kurutmadan üzerine biberlerimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bunlar da topladığım biberlerim. Bu şekilde içerisine ilave ediyorum. Renklere bakar mısınız? Muhteşem. Evet, bunlar balkondaki biberlerden bu şekilde kullanmak istedim.
Evet, biberlerimin iyi pişmesi için ben üzerine şöyle çok az bir tuz serpiyorum. Bu şekilde. Saç tavada yapılan yemekler çok lezzetli oluyor. Ben özellikle tantunimi yapınca saç tavada yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Şunu da söylemek istiyorum. Sacım tam ocağın üzerinde durmuyor. Kenar kısmı durduğu için bunu sürekli karıştırmak zorundayım. Çünkü bu köşede olan bütün etler ve biberler yanar. Biraz daha pişirdikten sonra sacımın yönünü değiştireceğim. Bu şekilde yönünü değiştirdim. Bu saç çok büyük bir saç. Yani nereden bakarsanız on beş kişiye yetecek kadar bir yemek alıyor. Evet, bunu annem bana hediye olarak almıştı. Bir adet kendine almıştı, bir adet de bana almıştı. Üzerine de küp küp doğradığım domatesleri ilave ediyorum. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, herhangi bir su falan ilave etmiyorum. Zaten domatesin suyu yetiyor. Şöyle araları hafif kaşıkla aralıyoruz. Bu biraz piştikten sonra karıştıracağım ben. Evet, üzerine çok az bir tuz gezdiriyoruz. Bu şekilde. Evet, üzerine hemen bir tepsiyle kapatacağım. Evet, benim bu şekilde büyük bir tepsim vardı. Üzerine bu tepsiyi koydum. Biraz daha piştikten sonra altını kısacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Ben şimdi hemen balkondan biberlerimi toplayacağım. Çünkü evde olmayacağım. Onun için bunların araya gitmesini istemiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Rengi çok güzel. Bunlar yeşilken turşu yapıldığında daha güzel oluyor. Dediğim gibi kızarmış ve sonra da morarmaya başlamış bunlar. Evet, ben hemen toplayıp turşu kuracağım. Ben biraz da bu süs biberlerinden toplayacağım. Şöyle. Kırmızıları toplamayı düşünmüyorum. Çünkü onları daha sonra kurutacağım. Kışın kuru fasulyede çok lezzetli oluyorlar. Şöyle hafif rengi dönük olanları topluyorum ama kırmızılara dokunmayacağım.
Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel. Bu şekilde topladığım biberleri göstermek istiyorum. Turşusu çok lezzetli oluyor. Ben bu turşuyu kaynar suyla yapacağım. Tadına doyum olmuyor. Tavsiye ediyorum. Evet, yatak odamın penceresinde duran biberlerden de topladım. Bu şekilde de kıl biberlerim vardı. Biraz da süsberi vardı. Onları da topladım. Ben şimdi biberlerime bıçak yardımıyla küçük birer tane böyle delik açacağım. Daha sonra bunları yıkayacağım. Süzüldükten sonra turşumu kuracağım. Evet arkadaşlar, biberlerimi bu şekilde halka halka doğradım. Zaten bu turşunun özelliği bu. Bundan bir kavanoz çıkmayacağı için ben içerisine bu şekilde turşuluk domatesim vardı ama onlar da bekleye bekleye biraz renk değiştirmiş, hafif pembeleşmişler. Ben bugün ikisini karışık yapacağım. Zaten birkaç gün içinde hemen hazır olur. Bunu şimdilik yemek için yapıyorum. Daha kış hazırlığım için yapmadım. Çünkü ben özellikle bu jelaponlardan bu yıl on kilo alıp yapmayı düşünüyorum. Geçen yıl bulamamıştım. Tatilden döndükten sonra yapmayı düşünüyorum artık yavaş yavaş okullar açılmadan. Evet arkadaşlar, yemeğin altını kapattım. Çok az bir suyu kaldı üzerinde. Fazla da kurutmadım. Hemen burada da borosilikat demliğim var. İçerisine su koydum. Burada da iki adet kavanozum var. Ben bu kavanozları dolapta muhafaza ediyordum ama ister istemez gene de tozlanmasın diye kapaklarını ağzına koydum. Bu şekilde yeni aldığım kapaklarım var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Chef's markasının kavanoz kapakları var. Hemen diğerini de göstermek istiyorum. Ben bunları BİM'den aldım. on tanesi on iki buçuk T L'ydi. yirmi adet yirmi beş T L. Hemen burada da bu şekilde doğradığım sarımsaklarım var. Ben şimdi hemen turşumu yapmaya başlıyorum. Evet, bu şekilde kavanozlarımı duruladım. Ardından iki adet de kapağımı duruladım. Kasenin içerisine koyuyorum.
Ama ben daha bir şey getirdim.
Evet, bu şekilde kaynayan suyumdan üzerine çok az ilave ediyorum. Evet, suyumu tekrar ocağa koydum. Çünkü suyun sıcak olması gerekiyor. Evet, bir avuç domates koyuyorum önce kavanozumun içerisine. Ve çok az girdi. Evet, bu şekilde de bir avuç biber.
Biraz daha getirdim.
Tekrar bir avuç
Biraz daha getireyim mi masamda?
domates.
Getireyim mi biraz daha?
Evet, buna da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi biz iki gün evde olmayacağız. Tatile çıkacağız. Ondan dolayı e, biberlerimin ve domateslerimin araya gitmesini istemediğim için bu şekilde turşumu kurmak istedim. Zaten bu şekilde bu yöntemle kaynar suyla yapıldığında hemen oluyor. Birkaç güne kadar hemen hazır olur ve tüketiriz. Ama dediğim gibi kış için de on kilo alıp yapmayı düşünüyorum. Çünkü lezzeti çok güzel biberlerin. Kavanozlarım tam dolmadı. Evde karalahanam vardı. Üzerine ilave ettim. E, dilerseniz ince su bardağıyla da bastırabilirsiniz. Ben el yardımıyla bastırdım. Tek elle yaptığım için yapım aşamasını gösteremedim sizlere. Bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker kullandım. Bir yemek kaşığı kadar da iri tuz kullandım. Şimdi ben bunların üzerine birer su bardağı sirke ilave edeceğim. Göstermek istiyorum. Şöyle daha yakından sirkemin geldiği yeri. Evet, bu şekilde. Şimdi de bunun üzerine kaynar suyumuzu ilave ediyoruz.
Olur bende.
Evet arkadaşlar, bu şekilde turşularım hazır. Şu an kapağı çok sıcak. Ben bunu bu şekilde ters çeviriyorum. Hemen diğerinde aynı şekilde. Kapağını sıkıca kapattığınızdan emin olun. Evet, bu şekilde yarın sabaha kadar bekleyecek. Yarın sabah tekrar düzelteceğim. Ve birkaç gün içinde zaten hemen olacak bu. Bunu açtıktan sonra e, dolapta muhafaza edeceksiniz. Diğer türlü tadı değişir. Açıldıktan sonra dışarıda kalırsa. Çünkü havalar sıcak daha. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir turşu. Ben kış için yaptığımda yirmi yirmi beş kavanoz yapıyorum. Tabii e, hepsini tek çeşit yapmıyorum. Bir kısmını sadece karalahanadan yapıyorum. Bir kısmını da sadece biber yapıyorum.
Olurdu değil mi patates?
Bir kısmını da lahana, kornişon, biber karışık yapıyorum.
Bu kadar yeter ya.
Burada da et suyum vardı. Et suyuna da pilav yaptım. Bu şekilde bir su bardağı kadar yaptım. Çünkü kalmasını istemiyorum. Burada da artan et suyum vardı. Onu da dolap poşetine koydum. Bu şekilde dondurucuya kaldıracağım. Yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımı da yıkadım. Ben hemen size turşumun son halini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi birkaç saat içinde hemen rengini bıraktı.
Ben bunu tekrar ters çevireceğim. Yarın sabah düzelteceğim. Zaten birkaç gün içinde hemen olacak. Evet, bu şekilde. Evet, valizimizi hazırlayacaktık ama yıkadığım kıyafetler daha kurumadı. Çok az nemli. Çocuklarım burada götürecekleri eşyaları hazırlamışlar bu şekilde. Makarnalar var. Hemen bu içinde de can yeleği var. Simit var. Deniz topu var. Burada da oğlumun balıkları ve oltası var. Burada da kumdan kale yapmak için kovası, küreği ve kepçesi var. Bizim valiz e, hazırlama işimiz yarın sabah kaldı. Yarın sabah erkenden uyanıp hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, yine tempolu bir günün sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir vlog olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.